Arkadaşlar merhaba. İsmim Murat Yazılıdağ. Makine alan e, öğretmeniyim. aso Teknik Koleji'nde. Şimdi bugün sizlere matkapları anlatacağız. Matkabın aslında bilenmesini anlatacağız. Matkaptaki açıların ne işe yaradığını anlatacağız. Elimde görmüş olduğunuz matkap şu an direkt hiç kullanılmamış bir matkap gördüğünüz gibi. Şöyle. Burada matkaba gelecek olursak arkadaşlar, matkabın helis boyu dediğimiz kısım helis boyu. Biz delik delerken helis boyunu bu helis boyunun dışında bir derinliğe girmeyi tavsiye etmiyoruz. Matkapta sıkıştırma yapar. Bakarken buna bakacağız. Şurası arkadaşlar, bakın işlemiş olan şu kısım, şurası arkadaşlar e, zırhı, matkabın zırhı. Bazı matkaplarda görürsünüz, e, zırhta zarar gördüyse o, o kısma kadarını kesip daha sonra bilenmesi gerekiyor. Yoksa matkap yine körecektir çok hızlı şekilde. Şimdi açılara gelecek olursak arkadaşlar, matkabın standartta e, bir hırdavatçıdan aldığımızda matkabı baktığımızda yüz on sekiz derecedir. Şöyle ayarladım da göstereyim. Matkabımız şu şekilde baktığımda şu şekilde baktığımızda arkadaşlar tam oturuyor. Ben bu arada yüz on sekiz derece ayarladım bunu da. Şimdi yüz on sekiz derece bizim kesme açı, buradaki kesme açımız gördüğünüz gibi iki yanağın toplam açısı. Şu kısım arkadaşlar, şu kısım arkadaşlar kesme işlemi yaptığımız ağızlar. Şu kısım kesme işlemini yaptığımız ağızlar. Bunların eşit olması gerekiyor. Bu ağızların eşit olması gerekiyor. Şimdi burada matkabı da bilerken de bakacağımız kısım şuradaki düzlük gibi görünen. Bakın şuradaki çizgiyi görüyorsunuz merkezdeki. Ora burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada elli beş derecedir. Yani doksan derece olursa bu kesme de aslında orada kazıma da yapıyor. Merkez noktasından dönerken tecrübeyle bulunmuş elli beş derece olarak literatüre geçmiştir. Bu kısımda arkadaşlar şurası sap kısmı. Sap kısmı arkadaşlar genelde piyasada bulacağımız çap yirmiye kadar şaftı e, ucuyla aynı olan düz silindirik e, matkaplar bulabilirsiniz ama özellikle yirminin üzerine çıktığınızda konik e, saplı olan e, birbirine o konik morsuyla birlikte kullanacağınız matkaplar çıkar. Veyahut da daha rigid kullanım için de daha küçük yani beşlik bir matkabı da konik saplı bulabilirsiniz.
Burada arkadaşlar matkapta arkadaşlar e, bilemeyi anlatacağım ama bilemeyi anlatırken şurada arkadaşlar matkabı eğer siz şu açısını yüz on sekiz derece yerine şuradaki gibi daha büyük, yani yüz otuz beş derece, yüz kırk derece doğru çıkarsanız uç açısı çok büyük olur ve ezerek e, kesme yapar. Ciddi bir sürtünme oluşur. Biz bu tür e, bilemeyi nerede yaparız? Çok büyük, örneğin çap kırk iki bir matkap kullanıyorsanız bu şekilde e, kullanırız. Yani açı yüz on sekizin üzerine çıkarırız. yüz on sekiz dereceden düşük bir açıda e, kullanırsak, bilenmiş olursa matkabımız ne olur? Bu çabuk körlenir. Çok sivri olacağından dolayı bizim matkabımız çok çabuk körlenir. Ama örneğin plastik gibi, derlin gibi, polyamid gibi malzemeleri deldiğim, delmek için e, kesme e, yüzeyi arttığından dolayı buradaki e, oralarda tavsiye ediyoruz. Yani siz yüz on sekiz dereceden düşük, yüz on derecelerde falan plastik falan delerken e, bileyebilirsiniz matkabınızı. Kaçık bilerseniz ne olur? Bakın merkez çizgisi. Burada siz bir tarafın yanağını, şurası eşit olduğu halde bir tarafın şu kısmın birini daha geniş bileyip eksenden kaçırırsanız matkabı ne olur? Uç merkezde değildir. Matkap çapından büyük delik oluşturur. Eğer siz bir şeyi bilediniz, bir matkabı ve örneğin on iki gelmesi gereken on ikilik matkapla deldikten sonra eğer sizin deliğiniz on iki buçuk çıkıyorsa örneğin burada kaçık bileme vardır. Bunu nerede kullanıyor? Böyle çok iyi eski ustalar şöyle yapardı. Örneğin e, metrik on iki bir kılavuz çekecek. E, metrik on nokta, e, delik çapı on nokta iki olduğu için onluk matkabı birazcık kaçırarak e, on nokta iki ile on nokta beş arasına kadar kaçırarak onluk matkapla on buçuk veya on nokta ikiyi çıkardılardı. <clears throat> Kesici kenarlar e, şurada arkadaşlar D'ye baktığımızda arkadaşlar iki kenar farklı ise iki kenar, yani şuna eksende baktığımızda şu kısma, şu kısma, şunu bir bırakayım. Şu kısımda arkadaşlar şöyle bakalım. Bakın şurası, şu kısmı şöyle düşünün. Bir yatay eksen attığımızı düşünelim. Burada kaçıklık olursa, bir tarafa doğru bileme olursa merkezde olduğu halde bitiş yerleri, kesme ağızlarını Burada arkadaşlar tek kenarıyla kesimi yapar. Yani kenarın biri boşa çıkar. Ee, bu da düzgün talaş oluşumunu etkiler olumsuz yönde. Ve matkabınızın çok çabuk körlenmesine ne sebep olur. Ee, şimdi arkadaşlar kısaca matkapla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, şimdi matkabın bilenmesine geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz bozuk bir matkap. Şimdi açıyı göstermeye çalıştık ama kamerada çok yakalayamadık. Ama görüyorsunuz şöyle bozuk bir matkap. Şimdi biz bunu bileceğiz. Daha sonrasında da açısını kontrol edeceğiz. Arkadaşlar şimdi taşta matkabı bileceğiz. Kaçık bilenmiş daha önceden bir matkabımız var elimizde. Ee, işe başlamadan önce kesinlikle gözlük kullanıyoruz. Eldiven kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü dönen bir yerdesiniz yakın, eldivenden kavrama yapabilir. Ee, taşı kesinlikle ilk önce başına geçiyoruz. Daha sonra çalıştırıyoruz. Genelde sessiz çalışıyor son dönemdeki e, taşlar. E, unutulabiliyor. Kapağının olduğundan da emin olmamız gerekiyor. Ve yanımızda soğutma sıvısı veya da suyun olması gerekiyor. Çünkü bilerken matkap aşırı ısınacak. Burada iki tane taş bağlamalarının sebebi şu. Birincisi aslında birinci taş daha kaba. Hani çok böyle düzlediyseniz matkabı falan. E, kaba yani daha dişleri e, üzerinde kum taneleri iri, e, kaba bir şekilde hızlı bir şekilde talaş kaldırıyor. Buradaki ise son işlemlerde yüzey kalitesini artırarak buradaki taşla da son işlemi gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada arkadaşlar e, bu da iş güvenliği açısından önemli bunlar da aslında gözümüze yine gelmemesi için. E, ben gözlük kullanıyorum şu an. Şimdi biz yüz on sekiz derece bir matkabı aşağı yukarı böyle el alışkanlığı oluyor bir yerden sonra. İki parmağımızı şu şekilde koyuyoruz. İki parmağımızı bu şekilde koyduktan sonra bir parmağımızla da şu şekilde tutuyoruz. Aşağı yukarı açımız şu şekilde. yüz on sekizi karşılayacak şekilde şu şekilde. Matkabı biz üzerinde geldikten sonra şu izin şu e, yatayda şu iki çizgiyi düşünün. Yatayda olması gerekiyor. Bakın şurayla şuranın yatayda bakıyorum karşıya ve elimde açısını verdim. Burada yapmam gereken buradan başlıyorum. Aşağı buradan matkabın sap kısmını aşağı doğru bastırırken döndüreceğim aynı zamanda. Yani iki işlem aynı anda yapmamız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı yukarı yüz on sekiz derecedeyim. Şu şekilde parmağımla oturtturdum. Yaklaşık bir santim civarında bir, bir buçuk santim arasında bir mesafe bırakıyorum. Ve şu an üç parmakla tutuyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şu çizgilerin, şu çizgilerin yatay olarak duruyor olması ve açımızı sağlamamız. Yani şu ters çevirdiğimde aynı şekilde şurada.
Ee, burada ben matkabın bu kesme ağzından başlayacağım. Arkasını yatırmam gerekiyor matkabın. Kesebilmesi için. Şuradaki matkabın şurası kesen ağızlar, burası destek. Oraya destek olan yer kısmı sırt kısmı. Burası eğer yüksek kalırsa sürtme yapar. Eşit kalırsa yine sürtme yapar. Kes, çok doğru bir kesme yapamazsınız. Şu sırt kısmının bakın zırh değil, bakın zırhın olduğu yer kesme ağzı oluyor. Arkasını hafiften yatırmamız gerekiyor. Burada bilerken dikkat edeceğim şey de burada yapmışlar. Bu tarafa da dalmamanız gerekiyor burayı bilerken. Geliyorum şimdi. Buradan şu şekilde yukarı doğru kaldırırken bunu da döndürüyorum. Şöyle yarım turdan biraz fazla. Geliyorum. Bu şekilde. Çeviriyorum. İkisini eş merkez, yani ne kadar yapıyorsam, mesela iki, iki kere bunu yaptıysam daha sonrasında iki kere de bunu yapıyoruz. Burayı yapıyoruz. Hani eşit gitmesi için. Geliyorum aynı şekilde burayı da. Sonra ısınıyor matkap. Soğutuyorum soğutma sıvısında. Daha sonrasında bizim diğer taşımız bozuktu. Onun için hepsini burada yapıyorum ben. Sonra soğutup açı ölçerimle kontrol ediyorum. Açımı getiriyorum yüz on sekiz dereceye. Daha sonrasında da kontrol ediyorum. Şu an bir kenarım olmuş ama diğer kenarım olmamış gördüğüm kadarıyla. Şu an kameranın da çıkıyor mu, görünüyor mu? Evet. Şu an bu kenarımın örneğin olduğunu, diğerinin daha yatık olduğunu görüyorum. Bu şekilde mastarıma bakarak matkabımı yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi yüz on sekiz derecede işaretim. yüz on sekiz derece açı ölçerimi ayarladım ve matkabımı biledikten sonra gelip şuradan kontrolünü sağlıyorum. Bakın görüyorsunuz. Tam olarak şöyle ışıksız bir şekilde oturmuş oluyor. Şu an matkabım yüz on sekiz derecede bilenmiştir.